Arkadaşlar merhaba. Artık Covid yasası on birinci yargı paketine girdi. Bundan sonra dönüşü yok tabii ki. E, kafalardaki soru işareti ne? Yatar hesabı nasıl olacak? Daha önce de bunu yapmıştım. onuncu yargı paketinden önce de hani kesin gelecek bakanın açıklamalarından öyle düşünüldüğü için. Fakat tabii ki doğal olarak şimdi yine soruyorsunuz. E, yatar hesabı nasıl olacak diye tek tek e, oradan hesap yapamayacağıma göre ben buradan size hesaplamayı göstereyim. Başka saçma sapan videolara da hiç gidip bakıp kafanızı karıştırmanıza da gerek yok. Buradan kendinizin veya yakınınızın yatarını direkt hesaplayabilirsiniz arkadaşlar. Sadece e, ekran görüntüsüyle devam edeceğim ben şimdi. Size yatarın nasıl hesaplanacağını tek tek anlatacağım. Yine kafanıza takılan sorular olursa yorumlara yazarsınız. Genel e, bir şey oluşursa, ha bak işte şurayı atlamışız veyahut ha şöyle bir şey var fakat e, burası tam anlaşılamamış şeklinde bir şey oluşursa yeni bir video yine yaparım. Fakat ben burada hepsini tek tek anlatacağım. Sonuna kadar izlerseniz hesaplamama ihtimaliniz yok. Ama hala yani videoya bakmayıp benim şu kadar yatarım var, benim işte şu tarihte ceza aldım. Bu yorumlara ben tek tek cevap yazamam arkadaşlar. Ondan sonra bana ya o kadar yazdım cevap vermedin şeklinde şeyler lütfen yazmayın. Şimdi anlatıyorum. Öncelikle videoyu beğenen ve kanalıma abone olan arkadaşlara teşekkür ederim. İsteyenler açıklamadaki linkten ya da katıl butonundan kanala üye olup destek verebilirler. on altı yıl ceza almış birisinin örnek hesaplamasını yapalım arkadaşlar. Bu kişi Covid yasasından sonra ne kadar yatacak, ne zaman dışarı çıkacak? Bunun bütün hesaplamasını şimdi yapacağız birlikte. on altı yıl cezası var. Oran bir bölü iki diyelim. Geneli öyle olduğu için zaten. Yatarı sekiz yıl. Yani koşullu salıvermesi de sekiz yıl. Normalde bir yılda denetimli serbestliği var bunun. Yani cezaevinde yedi yıl kalıp bir yıl denetimli serbestliğe ayrılacak. Ondan sonra da sekiz yıl koşullu salıvermesi var. üç yılda açık cezaevi hakkı olduğunu düşünelim bu kişinin. Yani normal koşullarda bu kişi denetimli serbestlik bir yılını çıktıktan sonra yedi yıl cezaevinde kalacak. Bunun üç yılını açıkta geçecek, dört yılını kapalıda yatacak. Normal yatarı buydu. Fakat Covid yasası ne diyor arkadaşlar? üç yıl erken açık cezaevine geçebilirsin diyor. Yani dört yıl kapalıda yatmak yerine bu kişi üç yıl kapalıda yatması yeterli olacak.
İşte şimdi en çok kafa karıştıran yere geliyoruz. Normalde kafa karıştıracak bir şey değil de birilerinin sizin kafanızı karıştırdığı yere geliyoruz diyeyim daha doğrusu. Şimdi üç artı üç diye anlatıyorlar ya, hatta bu e, tipler beş artı üç diyorlardı ya. Onun nereden kaynaklandığını anlatacağım size. Onun mantıksızlığını ve ne kadar içeride kalacağını şimdi burayı çok iyi dinleyerek anlayacaksınız arkadaşlar. sekiz yıl yatarı vardı, bir yıl denetimi vardı, yedi yıl cezaevinde kalması gerekiyordu bu kişinin. Değil mi? dört yılı kapalı, üç yılı da açık cezaeviydi. Covid yasasıyla üç yıl erken açığa geçme hakkı verildiği için bir yıl kapalıda kaldı ve bu kişi açığa geçti. Fakat hala cezaevinde kalması gereken süre altı yıl. Yani sadece açığa erken geçmiş oldu. Cezasıyla alakalı herhangi bir indirim söz konusu değil. Hala altı yıl cezası duruyor. İşte burada ne oluyor? Erken denetime ayrılma mekanizması devreye giriyor. Açık cezaevine gitti. altı yıl cebinde duruyor hala. Devlet diyor ki seni şimdi de üç yıl erken denetime ayıracağım. Yani altı yıl yerine açık cezaevinde üç yıl kalacaksın diyor. İşte bunların anlattığı yanlış mevzu bu. Şimdi bunlar nasıl anlatıyorlar? üç artı üç diyor. Şimdi üç artı üç deyince üç yıl erken açığa geçmiş zaten. Diyor ki üç yılda denetimin var diyor. altı yıl karın var diyor. Yani altı yıl cezan varsa yatmayacaksın, dışarı çıkacaksın. Saçmalık burada işte zaten. Bakın o mantığı çok iyi kavramak lazım. Bunların yanlış mantığına göre, saçma sapan mantığına göre e, olay şu şekilde işliyor. Bu diyor ki üç yıl erken açığa geçtin. Normalde de üç yıl açık hakkın olduğu için açıkta üç yıl kalman lazım diyor. E zaten diyor üç yıl erken denetime ayrılacaksın. O yüzden de diyor açığa geçtin. Orada da diyor üç ay kalma mecburiyeti var. üç ay kalıp diyor dışarı çıkacaksın. Çoğu o üç ayı da bilmiyor da. Tamamen saçmalıyorlar. Tamamen saçmalıyorlar. Açığa geçtin üç yıl erken ama altı yıl cezan hala duruyor cepte. Ve devlet sana diyor ki üç yıl erken açığa aldım seni. üç yıl erken de denetime göndereceğim. Yani sonuç itibariyle hesaplamayı anlatıyorum. Mantığını anlayın diye. Halbuki olay çok basit. Karınız sadece üç yıl.
beş yıl sonra yakınınız normalde e, eve gelecekse denetime çıkarak iki yıl sonra gelecek. altı yıl sonra normalde gelecekse üç yıl sonra gelecek. on yıl sonra normalde gelecekse yedi yıl sonra gelecek. Sadece üç yıl kârı olacak. Öbür üç yıllık mesele nedir? Açık cezaevine üç yıl erken geçtiği için psikolojik olarak rahatlayacak. Yani o üç yılı açıkta geçirmiş olacak. Anlatabiliyor muyum? Yani burayı anlamışsınızdır diye düşünüyorum. O üç artı üç, beş artı üç meselesini kesinlikle unutun. Kesinlikle unutun. Öyle bir mevzu yok. Kârı şu anda Covid yasasından faydalananların kârı bir, erken açığa geçeceği için psikolojik olarak rahatlayacak. Daha rahat çekecek cezasını. İki, üç yıl erken cezaevinden çıkacak. Bir yıl denetimli hakkı varsa dört yıl olacak. otuz Mart iki bin yirmi öncesinde e, suç tarihi varsa ve e, bazı suçlar hariç, artık onu da araştırırsınız. Daha önce bununla ilgili video da yapmıştım. Oradan da izlersiniz. Tekrar tekrar anlatmayın. Onlar hariç e, üç yıl denetimli hakkı varsa altı yıl denetim hakkı olacak. Netice itibariyle yakınınız üç yıl erken eve gelecek. Sonuç budur. Dediğim gibi hesaplamayı neden anlattım? Mantığını bilin, neden böyle olduğunu bilin. üç artı üç, beş artı üç öyle daire pazarlar gibi anlatanları da umursamayın. Hesap budur. Görüşmek üzere.